Türkiye'de banka deyince benim içim sızlar. Batan yirmi iki bankaya rapor yazıp ceremesini de çeken benim. yirmi sekiz Şubat döneminde batan yirmi iki bankanın raporlarını ben yazmıştım. Burada usulsüz işlem var mı, hileli işlem var mı, yok mu diye. Ve yirmi iki banka vasıtasıyla Türkiye'den kırk altı milyar doların usulsüz bir şekilde götürüldüğünü kalem kalem tespit etmiştim. Sonra da dediğim gibi bir sürü sıkıntılarını çektim. Şimdi bankada yönetim kurulu üyesi olmak, bankada yetki yapmak, hele de yetki kullanmak, hele de siz vicdani, hukuki usulüne uygun bir işlem yapmak istiyorsanız zor bir iştir. Ama bu hükümet gittikten sonra en çok tartışılacak olan konulardan birisi, unutmayın, usulsüz kredilerdir. En çok tartışılacak konulardan birisi satılan kamu kurumlarıdır. Bunların hep hesabı sorulacak. Gel arkadaş, sen on liralık şeyi niye bir liraya sattın? Gel arkadaş, sen şu satın aldığın basın kurumlarını nereden, hangi krediyle aldırdın? Gel arkadaş, sen bu krediyi niye bu şahsa kullandırdın? Ve o basın kurumlarını satın alan, o diğer usulsüz işlemleri yapanlara da soracaklar. Sen hangi teminatı göstererek bu kredi aldın, bu işleri yaptın? Yani şu anda maalesef yılların birikimi bir kenara ittirilip ve elde ettikleri usulsüz basınla, elde ettikleri usulsüz ortaklarla arzu ettiklerini gerçekleştirdiler. Şu anda kimi isterlerse onu atıyorlar. Bankaya güreşçi, ondan sonra işte Cumhurbaşkanlığı hukuk işlerine işte değişik şahıslar. Biliyoruz hepsini tek tek ama bunların bir gün Allah'ın izniyle hesabı çok ciddi sorulur ve sorulacak.